Evet, merhabalar efendim.
Merhaba.
Sizi şöyle yanıma yanıma alayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben muhteşemim. Hele bugün daha güzel bir muhteşemlik yaşıyoruz. Çünkü heyecanlıyız. Sizin gibi çok değerli dostlarımızın klibini çektik ve sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben Samsunluyum. Samsun Çarşamba. 27 yıldır İzmir'deyim. Daha önce birkaç eserim oldu İzmir'de. Klipler çektim. Memlekette çektim. İşte şimdi de yeni iki eser.
Şöyle sizi yanıma alayım. Kaçmayın, kaçmayın.
Yeni kaçmıyoruz canım. <laughs> Ta size yakalandık mı kaçma.
<laughs> Evet. <laughs> Ya baba.
Hele Polat Medya'ya yakalandık mı daha kurtuluşun yok.
Ya Polat Medya'ya yakalandık mı kaçış yok.
Ya bir de Filiz Topçu varsa işi bitti.
Evet efendim. Değil mi?
Topa tutar bizi var.
<laughs> Ben size sihirli dokunuşlarımla dokunuyorum Ali Hocam, yani üstadım.
<laughs> Yani şimdi o belli zaten. Bugün zaten bir artı enerji var ya üzerimde zaten.
Tabii, ne güzel, ne güzel, evet.
Evet. İşte dediğim gibi devam ediyoruz eserlere. Yeni eserler, stüdyo çalışmaları var. 3 tane eser geliyor, biri bitti. 2 tanesi altyapılar yapılıyor. Onlar da gelecek. Bir hareket, 2 tane slow, 3 tane eser geliyor. Daha önceden de yaptığım 10 tane eserim var. Bunlarla beraber 13 oluyor ama bunlar tabii stüdyo aşaması biten, kayıtları yapılan eserler. Yapılmamış, hazır olan, ezgisi, melodisi hazır olan 150 tane eser var. Şarkı sözü olarak da 600-700 tane tahminim var. Onları bir kitap haline getireceğiz. Kısmet değilmiş. Biz yani bilmiyorum, her şey nasip, kısmet, yani köy olmaz derler. Onun için bakalım işte Allah neyi nasip ettiyse devam edecek.
Kaçmayın efendim, şöyle yanıma yanıma yaklaşın.
Dur. Ondan sonra şimdi
Ben kadrajımızdan çıkmayın efendim. Bakın Polat Medya Yönetim Kurulu Başkanımız diyor ki Filiz Hanım, Ali Altıntaş'ı zirvelere taşıyacaksınız, sizden kaçmasın diyor.
evet doğru söylüyor, kaçma.
Ya kaçmayın.
Kaçmasına fazla <laughs> <laughs> Fazla üstüme gelmeyin şimdi, ben akşam.
Ya bir olmadı hocam, iki olmadı, üç de olmadı.
Oldu.
Bekarlık sultanlık dediniz.
He, şarkı, evet, şarkının sözler.
Yani şarkımız muhteşem.
Siz ona takıldınız.
Ona takıldım tabii hocam yani.
Oo, İnşallah bütün Türkiye'de takılır da. <laughs>
Yani tabii tabii yani Samsunlardan çıkıp bu kadar güzel bir şehire gelmişsiniz. Medeniyet şehri İzmir'desiniz. İzmir'in incisi gibi böyle bir hanımefendi yanınızda.
Bu şarkı nereden çıktı mı diyorsunuz?
Yani bu şarkı nerelerden geldi?
Tüm evlenenler boşanmasın o zaman, ben de yapmayayım. Ben şairim, ben ne gördüysem onu yazarım. Çiçeği görürüm, gülü görürüm, yazarım.
Evet.
Korona oldu yazdım. Deprem oldu yazdım. Ondan sonra ne bileyim, ülkede ne oluyorsa yazıyorum. Kriz oldu yazdım, hepsi var. Onların tabii kayıtları yapılmadı ama yazmadım. Açtır, gurbettir. Daha çok onları yapıyorum. Kendi imkanlarımı yapıyorum ben bunları. Abi gidip de bir pandemi ne oldu? Oldu, bitti, geçti, bitti. Anlatabildim ya? Ben ne yapayım? Ben daha genelde slow eserler yapıyorum. Kalıcı bir şey olursa olur ama şimdi depremi yapmam için, gündemde şu andaki krizi yapmam için onu bazıları bir zahmet iş adamları gelsin, bir şey yapsın, biz de yapalım. Ve elimizde her türlü. Hani var ya, terzi gidersin ısmarlama bedenine göre keser, biçer, diker. Ben de öyleyim. Gelecek bana diyecek ki şu çimene yaz, şu çam ağacına yaz, yazarım.
Maşallah diyelim.
Maşallah, maşallah.
Nazar değmesin. Şöyle sizi yanıma alayım.
İyi, tamam. Tamam hadi çıkmayalım.
Kadrajdan çıkmayalım efendim. Peki Ali Altıntaş 15 yaşında ilk müzikle aşk yaşamaya başladığında, aşık olduğunuzda aşk var mıydı Ali Hocam?
Evet, oraları hiç sormayın. Oralar 15 yıl olmaz olur mu?
Yani bu aşk ateşi nasıl sizde alevlendi?
Ben 15 yaşında köyden gittim İstanbul'a. O zaman benim bir anım vardır. Ben onu hiç unutmuyorum. O şarkıyı duyduğum zaman duygulanıyorum. Yolda bir mola verdi otobüs. O zamanlar eskiden çarşambalarda bir firma vardı bizim çarşambada. Onu da burada reklamı yok zaten. O firma yok şu anda. Giderken yolda bir Bolu'dan bir Gerede'de mola verdi. Yemek molası. Orada da İbrahim Tatlıses'in bir şarkısı çıkmış yeni. Nerede sevdiklerim, hani sevenler. Ben orada resmen ağladım. Otobüsten indim, tuvalete gidiyorum. Affedersin.
Yaş 15 mi?
15.
Ay maşallah.
İstanbul'a gidiyorum o zaman. Para kazanacağız. Sevdiğimiz kızı alacağız falan filan. Bir türlü hayaller kuruyoruz. O şarkıyı duydum. O da yeni çıkmış ama hemen gittim İstanbul'a, o kaseti aldım. Teyzemin oğlunun evine gittim. Hemen orada çift kaset çalar teypler vardı eskiden. Taktım oraya.
Evet.
3-4 gün dinledim o şarkıyı. Nerede sevdik?
Zihninize kaydettiniz.
Orada o andaki duygular farklı. Onu anlatamam. Yani o çocuksun o zaman, köyden ayrı. İlk defa gidiyorsun. Acaba İstanbul'da ne olacak? Beni ne karşılayacak? Hiçbir şey bilmiyorum. 15 yaşında çocuksun ya. Gittim işte o şarkıyla. Neyse uzatmayalım. Çok...
15 yaşında çocuk olunmuyor, ergen oluyor. 15 yaşına.
Ergin ne fark eder?
Ama artık o aşkı yaşamaya başlıyorsunuz.
18 reşit değil.
Çocukken yaşayamazsınız.
O anlamda demiyorum. İstanbul'a gidiyorum. Koskoca kurt kapanına.
Ya.
Ondan sonra aynen.
Hayatınızın ilk dönemi.
Ondan sonra un kapanına gittim. Mesela gidiyorum. Selami Şahin orada oturuyor. Oku bakayım dedi bana. Bir tane <laughs> okutturdu. Senin diyor 10 fırında ekmek yemen lazım bu işi yapmak. Sen neler?
Aa, Selami Şahin yanlış.
Şeyi hiç unutmuyorum. Eğer yaşıyorsa, beni bir şekilde görüyorsa, görürse o çocuk çok iyi bir arkadaşımızdı.
<laughs> Kim söyleyin.
Ferdi Fanplak, Ferdi Tayfur'un yeğeni. İsmini unuttum, Adanalı.
O çocuk benim eserlerimi yapacaktı. Sonra ben rahatsızlandım, memlekete gittim.
Hemen buradan sesleniyoruz. Polat Medya aracılığıyla Ferdi Tayfur'un yeğeni
Yeğeni beni hatırlıyorsa 87-88 yıllarında geldim sana Samsun Çarşambalı diye ama o artık geçti. Ben sadece selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
ziyaret edelim.
Saygılarımı gönderiyorum. Tabii ki ulaştım bir şekilde.
İstanbul'a gideceğiz ya zaten.
Aynen. Sosyal medyadan ulaşabilir. Ha, o zamanlar işte yapacaktı benim albümümü. O zaman albüm yok, kaset vardı. Eminönü'nde kasetler de o zaman şey gibi satıyor, böyle peynir ekmek gibi. Sadece eskiler bilir. Kaset satan şeyler vardı, büfeler vardı Eminönü'nde. Hızlı hızlı sarardı, peynir ekmek gibi yetiştiremezlerdi. Böyle bir de onları hediye yaparlardı böyle kurdele, kırmızı kurdele. Erkekler kız şeyler, sevgililerine dilim sürçüyor, kusura bakmayın ya, biraz heyecanlandım.
Peki hiç sanatçılar elinizden tutmadı mı? Yani öyle bir teklifiniz olmadı mı?
Şimdi affedersiniz de elinden tutuyor yani ben şimdi herkes kendi ekmeğinin davasında yani bu piyasada biraz da bunu söylemek istemiyorum ben çünkü kesin yok kimseye kırgınlığım yok.
Kırgınlıklarınız var mı?
Ben kimseye şey yapmıyorum ama bir çekememezlik oluyor. Herkes için konuşmuyorum. Ama en az %30, %40'ı böyle. Ama ben hiç kimseye gidip de bana şöyle yap, bana bir şekilde beni şuraya çıkar, buraya çıkar, şunu yap demedim. Müzik camiasından birine demedim ama diğer arkadaşlarımda bir iki şeyimiz oldu öyle. Ama bu yaz daha güzel şeyler olacak. Şimdi bu klibi de bitirince bir gideceğim yerler var. Onların burada ismini vermiyorum. Daha netleşmedi.
Eserleriniz var mı? Projeleriniz var mı hocam daha?
Var var diyorum ya, devamlı gelir. Şimdi 3 tane ben bunu yine kendim yapıyorum ama devamı gelecek olan eser çok.
Evet.
Önce bakalım bunları bir yapalım, yayınlatalım. Ondan sonra diğerleri de gelir.
Allah size sağlık versin.
Amin.
İnşallah her şey çok güzel olsun.
Cümlemize. Cümlemize.
Başarılı klipler, bol kazançlar diliyorum. Polat Medya Yönetim Kurulu Başkanımız Hasan Polat'a da buradan yüreğine sağlık.
Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Aynen.
Çok emek harcadı değil mi bugün?
Aynen, aynen, aynen. Sağ olsun.
Güzel bir gündü değil mi hocam?
Aynen, aynen. Hasan abi gerçekten bu işin piri, uzmanı yani. Biz onunla yeni tanıştık. Yeni dediğim, sosyal medyadan görüşüyorduk ama yüz yüze gelmemiz daha yeni oldu. Bir iki ay oldu. Şimdi ona benzer Hasan abiden iyi olmasın da çok böyle arkadaşlarımız var. 3-5 senedir internetten görüştüm, telefondan görüştüm, ya daha yüz yüze gelmediğim öyle abilerim, öyle güzel yerde insanlar var ki gidip işte şey yapmıyorum dediğim gibi. Ben nasıl yanlış anlamasın ben hiç kimse. Ben gidip de kimseye sevmiyorum boyun eğmek. Güzel.
Gururlu muyuz?
Yok, yok. Biraz, evet biraz öyle.
<laughs> Gurur var mı gurur?
İşte bir yere gelememenin sebebi bu zaten. Anladın?
Evet, evet.
Burada kusura bakmasın bazıları alınacak ama ben gidip de ya Ahmet abi, ya Mehmet, ya bilmem ne, ya benim şu klibi yayınla, sponsor ol veyahut da şunu yap, bunu yap demiyorum ben kimseye.
Demediniz. Evet.
Yani yapsaydım yapardım. Bazıları diyor ki sende ses mi var? Bazıları diyor ki herkese eser var. Ya, tamam var, olabilir.
Varsa 500 tane eser yazabilen gelsin buraya değil mi?
Bana aynen. Ben şimdi
Ya. Hodri meydan diyelim, hodri meydan diyelim.
az önce dediğim olayı ben 18 yaşında İstanbul'dayken o zaman 80 gittim.
Ya.
3 sene sonra o Ferduhan yeğeniyle tanıştım o arkadaşlar. O zaman bana eser Albüm kaset yapıyordu o zaman.
Evet.
Niye yapıyordu? Bende ses yok da, eser yok da. Yani bunlar boş.
Ya.
Ben zaten bir insan hani bir laf vardır ya.
Eleştiri gizli hayranlıktır hocam.
Meyve veren ağaç taşlanır derler.
Evet.
Bitti. Ben ne dediğiniz zaman onu anlıyorum.
Eleştiri gizli hayranlıktır.
Aynen, o da var. Doğru, doğru.
Ya o daha güzel.
Ben eleştiriye açığım her türlü.
Evet, eleştirebilirsiniz.
Ben eleştiriye açığım.
<laughs>
Söylediğim her şeyin de arkasındayım.
Ne güzel.
Yapmayacağım hiçbir şeyi söylemem. Söylediysem yaparım ve arkasındayım. Kimseye de iftira atmam. Gıçım başım oynamaz, affedersiniz.
Evet.
Hiç, neyse boş verin.
Sihirli dokunuşlarıyla Hasan Bey değil mi? Bize sihirli dokunuşlarıyla size dokundu.
Bir de Filiz Polat şey ne olacak?
Filiz Topçu.
Filiz Topçu Hanım, <laughs> sizin esas sizin sihirleriniz bana dokunacak.
<laughs> İnşallah. Mucizeler gelsin.
Bir de bizim
Biyoenerji uzmanımız.
biyoenerji uzmanımız <laughs> gerçekten.
Evet. Hikmet Arabacı'ya da buradan selamlarımız. Onun da şiirlerini değerlendireceğiz değil mi hocam?
Aynen, aynen. Onu ben şimdi dediğim gibi eser çok olduğu için şiir, onları kitap haline getireceğim. Onların hepsini bestelemem, şey yapmam zaten çok uzun süre alır.
Biz hızlandırılmış tura gireceğiz. Uzun zaman sürmesin.
Ama hızlanmıyor ona.
Hızlanır hızlanır. Ben size şöyle bir enerji yüklerim hocam. Siz hiç merak etmeyin. Hasan Bey de yanımızda. Hikmet Arabacı da yanımızda. Rabbimiz de bizimle. Daha ne istiyoruz?
Önce Allah'ın izniyle her şey. Allah izin verirse her şey olur.
İnşallah. Evet hocam.
Burada şunu da söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Bazı laflarım bazılarına şey gelebilir. Hiçbir iddiam yok benim. Onu da söylüyorum. Ben çıkıp da bu saatten sonra ya Orhan Gencebay mı olacağım, Müslüm Gürses mi olacağım? Yani geri ben şey yapmıyorum. İddiam.
Ama müziği sevdirmemiz lazım.
Ama ben ya bunları en az
Gençlerimiz var.
yo yapacağım. İmkanlarım el verdiği sürece bir şeyler yapacağım ama böyle bir fazla iddiam yok.
Evet. Tabii.
Yani biri de demesin sen bu yaştan sonra çıktın da neyin peşindesin diyenler oluyor ya.
Neyin yaşı hocam?
Ben hiçbir şeyin ben hiçbir şeyin peşinde değilim.
Yapmayın ya.
Seyfi Doğanay 55 yaşında meşhur oldu.
Ya.
Misal ben meşhur öyle bir şeyin de peşinde değilim. Ben öldüğüm zaman geride kalan eşime, dostuma, çocuklarıma, torunuma bir anı kalsın.
Evet.
Yeter bana. Ben seviyorum. Müzik aşkı var bende. Ben seviyorum. Benim ruhum müzik olmadan olmaz. Ben gece
Gençlere buradan, gençlere ne mesaj verelim hocam?
gençler zaten müzik piyasası öldü. Bakın şimdi gençler okulunu, işini, geleceğini kesinlikle bırakmasın. Müziği ikinci plana alsınlar. Müzik, eğer müzik istiyorlarsa, yani enstrüman, şiir, beste, okuma, sesi de güzel olabilir ama önce iş, önce meslek, önce okumak. Anlatabildim mi? Önce tahsil. Bunları yapsınlar, onu ikinci bir hobi gibi.
Evet.
Benim nasıl ilk mesleğim? Ben taksiciyim. Ve hiçbir şekilde de gocunmuyorum. Taksiciyim ben, gurur duyuyorum. Evime helal ekmek götürüyorum. Önce işlerini kursunlar, önce birinci işleri olacak. Müzik ikinci işleri olacak.
Evet.
Ha müzik birinci iş olabilir ama oluyordu eskiden. O dediğim gibi kaset satıyor. Hani İbrahim Tatlıses, nerede sevdiklerim diye beni orada ağlatan eser o zamanlar nasıl satıyordu biliyor musunuz? Ha, o zaman parayı kazanan kazandı. Şimdi dediğim gibi önce işlerini okuyorlarsa okullarını, tahsillerini sürdürsünler. İşte televizyondan seyredip de işte yok eşkıya dünya yok, yok bilmem öbürü neydi bir.
Örnekler almasınlar.
Ha, o filmlerden örnek alma.
Kötü örnekler almayın.
O filmlerde hayır o filmlerden örnek alıp da gençlerimiz örnek alıyor.
Tabii tabii hocam.
Yani ben şöyle olacağım. Kolay yönden para kazanmanın peşindeler.
Tabii tabii.
Onlar hep boş.
Yürü arkanda izlerler, sonra bir bakarsın ha kedi miyav miyav, orada kedi bağırır yani. Hiç kimse kalmaz arkanda. Anladın mı?
Güçlü olmaları gerekiyor. Ayakları üzerinde durmaları gerekiyor, değil mi hocam?
Aynen öyle. Önce dediğim gibi işte okursa, özellikle kız çocukları okursa, ben kız çocuğumu ben okuttum. Zor olsa okuttum. Üniversite kendisi fen bilimleri öğretmeni oldu şu an Kars'ta.
Buradan yengemize ve çocuklarınıza selamlarınızı iletin.
Selam herkese buradan Kars'a, Samsun, Çarşamba, Bursa, İstanbul, İzmir'de, nerede? Bütün hemşerilerimize, Türkiye'ye, herkese, vatanını milletini seven herkese selamlar, sevgiler. Var mı başka?
Ay ne güzel ne güzel, maşallah maşallah, sizin gibi böyle güler yüzlü, cesaretli, kocaman bir yürek maşallah.
Var mı başka? Ya bu dünyaya biz şimdi bir daha mı geleceğiz bu dünyaya? Niye? Biz şimdi çok şükür, çok şükür bizim yüreğimiz her zaman bizimle beraber, hiçbir zaman az önce de dediğim gibi yapmayacağımız şeyi söylemeyiz. Ne bileyim, yapmayacağımız şeyin sözünü de vermeyiz, lafını da yapmayız kendi kendimize öyle.
Sözümüzün de arkasındayız ama diyorsunuz.
Hani bizde bir laf var, öyle bıdı bıdı yapma derler. İcraata bak. Bitti o kadar. Hadi.
O zaman bizi takipte kalsınlar mı hocam?
Evet, buradan ben beni izleyen, seven illaki var. Çarşambanın Güzeli diye bir eser yaptık. Bayağı oldu, 6-7 sene. Sağ olsun hemşerilerimiz bu esere sahip çıktı. 280 bin beğenme, 7 bin paylaşım var.
Maşallah.
Yani bu az bir rakam değil. Şimdi ben sanatçıyım diyenleri de görüyoruz. Ben hepsini takip ediyorum. Bende hepsi var. Hepsi var. En kralları var. Ha benden aşağı değil ama benden aşağıda olanlar da var.
Evet.
Anlatabildim mi? Ha benim şey olarak, müzik olarak İstanbul'da kalsaydım eğer, az önce anlattım ya işte Ferdi Fon plak bilmem. Ben İzmir'e geldim, oradan zaten benim şeyim bitti. Enerji gitti, her şey gitti. Ama tekrar az önce dediğiniz gibi sizin dokunuşta bir enerji daha gelecek ama.
Her şey enerji, biz mucizeyiz, biz hayatı seviyoruz hocam.
Aynen enerji. <clears throat> Ama bundan sonra da işte az önce dediğim gibi
Ama eserleriniz çok güzel. Yani bunları herkesin dinlemesini istiyorsunuz. Biz de istiyoruz ve size manevi güç olarak yanınızdayız. Elimizden gelen ne varsa sizinle beraber aynı yolda yürümeye adım attık zaten bugün itibariyle. Her şey muhteşem olsun. Çünkü biz muhteşemiz. Rabbimin enerjisiyle besleniyoruz. İnşallah önümüzde hiçbir engel kalmasın. Rabbim bizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Sizin de yüreğinizin ekmeğini zaten siz yiyorsunuz. Kimseye muhtaç değilsiniz. Gururlu bir yürek olarak, değil mi? Kimseye minnetiniz yok ama eserlerinizi tüm dünyanın duymasını istediğiniz için bu kadar çabanız.
ya tüm dünya duysun diye dedi bir şey. Ben ya duysun ayrı konu da ben öyle bir iddiam yok.
Duysun, duysun.
En azından dediğim gibi bir şey olarak da kalsın yani.
Tabii.
Yapacağım ben çünkü dediğim gibi yani bir müzik aşkı yani.
Eser olarak kalsın.
Müziğin hani bir laf var ya, müzikle aşkın yaşı sorulmaz diye. Onun için ya bu gerçekten kanıtlanmış bir şey. Onun için Hiç fark etmez. 70 yaşında da olsanız türkü söylersiniz, 80 yaşında söylersiniz.
Evet.
Biz çıkıp da biz milyonlar, milyon dolarlar kazanalım demiyoruz zaten. Biz çok şükür bir de cebimizden veriyoruz, yaptırıyoruz eserleri.
Tabii, tabii.
Bunu herkes bilir zaten. Yapanlar da biliyor, herkes de biliyor. Siz de piyasayı biliyorsunuz. Şu anda bizi izleyen, müzikle uğraşanlar da biliyor. Müzikle uğraşmayanlar da öğrensin yani. Bunu gençlere de az önce dediniz ya. Genç kızlarımız bazıları evden kaçıyor. Artist olacağım, oyuncu olacağım. Erkek çocuklar evden kaçıyor. Ben işte Polat Alemdar olacağım. Ya hayır kardeşim, öyle bir şey yok ya.
Kendiniz olun.
Kendini kandırıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Önce işinizi kuracaksınız. Ha, öyle bir yetenek olabilir bazılarında. İkinci planda gidin. Siz denesinler. Bunların kursları var.
Tabii.
Oyuncu olmakta ajanslar sizi bakıyor zaten. Size bir ışık görürse, az önce dediğiniz gibi bir enerji görürse zaten sizin elinizden tutuyor, sizi yetiştiriyor, oynarsınız. Ama öbür türlü filme kapılıp da gitmeyle olmuyor, olmuyor. Çünkü neden olmuyor? En basit örnek ben olayım buradan. Bakın ne dedim?
Tabii.
88 yılında Ferdi Fon Plak'ın yeğeni, bak aklıma gelmiyor çocuğun ismi. O çocuk o zaman bana albüm yaptı. Kaç sene oldu? Ondan sonra ben bir türlü daha bana biri gel albüm yapayım sana demedi.
Ben geldim.
Hoş geldiniz. Hadi bakalım işte.
Sefalar getirdim. Hep beraber çok güzel imzalara atacağız hocam. Hayırlı olsun klibimiz. Sizin de Rabbim sağlığınızı yerinden hiç eksik etmesin. Ailenizi, çocuklarınızı korusun. Yüreğinizin o güzelliği etrafa yansıyor zaten. Bizimle röportajı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İlgilendi, alakanız için çok teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi güzel projelerde, güzel programlarda inşallah görüşmek dileğiyle. Buradan herkese de bizi izleyen, seven, sevmeyen herkese selamlar, sevgiler. Biz kimseye kin tutmuyoruz. Sevmeyene de selam olsun. Allah'ın selamı.
Amin, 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 amin.
Var mı başka bir şey?
<laughs> Yok, yok, yok.
Çok teşekkür.
Evet. Saim Yılmaz hocama buradan selamlarımızı yolluyoruz.
Ha buradan evet. Evet.
Evet, Saim Yılmaz hocamız.
Şimdi Saim Yılmaz hocam. Evet, bizi sizinle beni Filiz Hanım'la bizi Filiz Hanım'la tanıştıran Saim Yılmaz.
Kamerayı kapatabilirsin. Devam etsin, evet. Ha, Saim hocam, evet, evet.
Çok buradan selamlar, sevgiler Karşıyaka'ya. Gerçekten çok sevdiğim bir abi, güzel bir oyuncu. Eskiden İzmir'de uyduda kanallar vardı. Ege TV'ler, İzmir TV'ler orada program yapıyordu. Kordan TV'ler vardı.
O İzmir'in göz bebeği, o İzmir'in kralı diyorum.
Orada aynen. Bir numaralı sunucu benim için.
Evet, sağ ol.
Benim için Saim abi gerçekten çok şey bir kişi, kişilikli, gerçekten takdir ettiğim bir aynen aynen.
Kral diyoruz, kral, kral.
Ben İzmir'de onun gibi böyle beyefendi, kibar bir insan görmedim.
Vallahi Saim Yılmaz'ı da sevmeyen kendini sevmez, değil mi?
Aynen. Kendini öldürsün, atsın, denize atsın.
Deniz alsın.
Denize atsın.
Bak Deniz orada.
Saim Yılmaz.
<laughs>
<laughs> Saim Yılmaz şov vardı eskiden yani.
Evet.
Bilmiyorum, yine de gidiyor oynuyor, filmlerde oynuyor, sunuculuk yapıyor programlarda. Yani Böyle işte Saim Yılmaz'a.
Maşallah maşallah diyelim. Evet, bizi sevenlere selamlar olsun.
Tekrar teşekkür ediyorum buradan sizlerle tanıştım.
Bizi yakinen takipte kalan dostlarımız, değil mi?
Aynen. Yeni projelerle geliyoruz.
Bizim yeni projelerimizde evet Ali Altıntaş'ın YouTube'da da kanalında da zaten projeleri var, eserleri var.
Evet.
Oradan da kendisini dinleyebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun, her şey gönlümüzce olsun.
Bu arada dijitalde de var yani her tarafta hani durum murum.
Nerelerde var söyleyin.
Ya mesela gençler YouTube'da işte o şeyler de var. Spor TV bilmem o şeylerin hepsinde var.
Evet.
Dijital programların hepsinde atıldı.
Sosyal medyanın hepsinde varım diyorsun.
Hepsinde her yerde var yani hiç olmayan şey yok.
Vay vay vay, maşallah maşallah.
Ya dijital dedim mi zaten hepsi içine giriyor.
Sosyal değil.
Dijital zaten herkes atamıyor. Bu yapımcı belgesi olan firmalar atıyor. Şimdi
Zaten ziyarete gideceğiz yapımcı firmalarımızı, değil mi hocam?
şu anda aynen. Tabii şu anda ben çok sevdiğim arkadaşım yani hemen hemen 7-8 senedir onunla şimdi çalışıyoruz. O
İsimlerini söyleyelim buradan.
evet Cem Cansız Çiğli'de CC Müzik Yapım onunla çalışıyoruz şu anda.
Başka?
Ondan önce Bozyaka'da İbrahim Savaş aranjörüm, yapımcım.
Ne güzel.
Bu klibini çektiğimiz eseri o yaptı. Bağlamasını, yönetmenliğini yapan da Caner Alkan. İzmir'de hemen hemen Caner Şimşek, Caner Alkan 1 numara 2 numara böyle gidiyorlar.
Caner, evet.
İkisi de Eskişehirli. Ve bu arada enteresan ki yok benim yapımcı hayır beni yok değil.
Bizim sohbet bu arada sabaha kadar sürecek arkadaşlar.
Hayır geç bak bunu söylemesem yok bunu söylemesem olmaz.
<laughs> Sürsün sürsün.
Müzik piyasası şunu da bilsin. Cem Yılmaz da Eskişehirli, Caner Alkan da Eskişehirli, Caner Şimşek de.
Oh maşallah.
Müzik piyasası şu anda bu üç delikanlının elinde.
O zaman Eskişehir'e gidelim hocam.
Üçüne de selamlar burada. Caner Şimşek, Caner Alkan.
Değil mi? Eskişehir'e gidiyoruz.
Eskişehir'e gittim ben de.
Güzel mi?
Gideriz yine gideriz canım.
Ben de gidiyorum canım, 30 yıldır.
Orada güzel. Daha önceki o DSP'li bir şey vardı ya o
<laughs> Belediye başkanı çok güzel çalışıyor ama maşallah. Yani aynı örnek davranışları bizim İzmir belediye başkanlarımızdan da değil mi? İstiyoruz hocam. Değil mi?
bizim buradan şeyi de söyleyeyim ben. Buradan bir bizim Çarşamba Belediye Başkanı vardı Halit Doğan. O da benim bir teyzemin kızının şeyi oluyor. Teyzemin kızlarının kaynının oğlu oluyor. Bunu niye söyledim? Şimdi Samsun Belediye Başkanı oldu. Daha önce Çarşamba Belediye Başkanı'ydı.
Ona da selamlarımızı iletelim.
Onlara da selam olsun. Hepsini Samsun'da herkese selamlar olsun.
Samsun'a gideceğiz ya, bizi ağırlarlar mı acaba hocam orada?
Herkese, evet, beni oradan takip eden herkese.
Değil mi? Evet.
Onun yanında çalışan yine benim yine akrabam oluyor. Orada Rıza Yıldırım var, Özkan Yıldırım var. Çarşamba Spor Kulüp Başkanı benim akrabam.
Ne güzel.
Ha, bunları ben buradan söylüyorum yani hani niye söyle bazı tabii ki yani sonuçta bir yere gelmişler, bir şeyler yapıyorlar.
Seviyorsunuz. Ne güzel.
Ama fazla görüşemiyoruz. Ama memlekete gittiğim zaman orada gideriz.
En yakın zamanda memlekete geleceğiz deyin o zaman.
Hayırlı olsun sizle beraber Halit Doğan Bey'in yanına, Samsun Belediye Başkanı'nın yanına gideriz.
Gideceğiz İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun, sizin de teşekkür ederim. Herkese selamlar, sevgiler. Takipte kalın, yeni eserler geliyor. Dijitalde, YouTube'da Ali Altıntaş Müzik diye geçer Instagram ve şeyde de YouTube'da da Ali Altıntaş Müzik. Google'a da yazsanız çıkıyor.
Ali Altıntaş müzik olarak yazdığınızda Instagram ve sosyal medyalarda her yerde platformlarda kendisini dinleyebilirsiniz. Kliplerini de izleyebilirsiniz. Her şey gönlümüzce olsun, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, en güzel günler sizin olsun.